Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şeftali suyu yapacağız. Bir de yanında dolaba şeftali koyacağız. Ne zaman çıkarırsanız hazır olacak. Hemen hoşaf yapabilirsiniz. Evet, şeftalilerimizi toplamaya başlayalım. Şu şekilde şeftalilerimizi toplayalım. Bahçemizden taze taze sizin için koparıyoruz. Evet. Şeftalilerimizi kopardık. Şimdi mutfağımıza götürelim. Evet. Şeftalilerimizi yıkadık. Şimdi şeftalilerimizi soymaya başlayacağız. Bizim şeftalimiz az küçük ama tatları çok güzel, mükemmel. Şu şekilde soyuyoruz. Şu şekilde. Evet, şu şekilde aldık. Güzel bir şekilde şeftalimizi kestik. Hepsini bu şekilde soyup evet, şeftalilerimizi soymaya devam ediyoruz. Şimdi biz hem şeftali suyu yapacağız, hem şeftali komposto yapacağız. Onun için size şöyle göstereyim. Şeftali komposto için şu şekilde şeftalilerimizi ikiye bölüyoruz. Bu büyüklük bize yeterli. Evet, 1 kilo şeftali soyduk, doğradık. Şimdi şeftali suyu yapmak için ocağımıza koyuyoruz. 2 su bardağı su koyuyoruz. Şimdi bir çay bardağı şekerimizi şöyle bu şekilde üstüne boşaltıyoruz. Kaynaması bekliyoruz. Evet, şeftalilerimiz kaynadı. Şimdi altını kapatıp tezgahımıza alacağız. Evet, şeftalilerimizi ocaktan aldık. Şimdi blender'a vuracağız.
Blenderımıza vurduk. Size şöyle göstereyim rengini. Sapsarı, az bir şey su eksik. Bir bardak su koyup ister süzebilirsiniz, ister süzmeyebilirsiniz. O size bağlı ama biz süzüp size göstereceğiz. Evet, süzelim. Evet, şeftali sularımızı süzdük. Sizin için iki bardak hazırladık. Geri kalan da 4 poşete koyduk. Yani bu 4 poşeti dondurucumuza koyacağız. Ne zaman canınız isterse çıkarıp kaynatıp içeceksiniz. İsterseniz bu 4 poşeti hoşaf yapabilirsiniz. O size bağlı. Sizin için tadına bakıyorum. Çok güzel olmuş. Bugünlük bizden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğenirseniz yorum yapmayı unutmayın. Size iyi seyirler. Biz de kalan şeftalilerimizi dondurucuya koyalım.